Günaydınlar, günaydınlar. Gözümü açtım, gördüğüme inanmadım. Sanki bir kötü rüya diyen şifalanan güvercinlerim. Hepimize günaydınlar. Rüyalarımızdan, artan ön sezilerimizden zaman zaman korkabiliriz bugünlerde diyor gökyüzü durumu. Ay Yengeç burcunda ilerlerken ev, aile, yuva konuları ön planda olabilir. Duygusal güvenlik ihtiyacımız artabilirken biraz daha alıngan, kırılgan, hassas yapıda olabiliriz. Koç burcundaki Neptün ile Ayın zorlayıcı açıları var. Aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi konulara lütfen dikkat edin. Özellikle finansal konularda gözümüz biraz daha açık olsun. Koç'taki Şiron ile de Mars'ın zorlayıcı bir açıları var. Kendi hakkımızı savunurken başkalarını üzmemeye, kırmamaya dikkat edin. Küçük sakarlıklara karşı, ev kazaları ve küçük çocukların yaralanmalarına karşı da dikkatli olun diyor gökyüzü durumu. Dikkat edin kendinize.